istedim. Çünkü eksik de kalsın istemiyorum. Ee, hoş geldiniz. Nasılsınız Eyüp Bey?
Merhaba, merhabalar. Merhaba Cüneyt Bey. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Vallahi işiniz zor çünkü bu Türkiye'de şu anda en çok konuşulan, tartışılan konuların başında geliyor. Siz de bunun anlatmak istiyorsunuz ve bütün soruları da içtenlikle yanıtlamak istediğinizi biliyorum. O yüzden de geçen program özellikle iki soruya, iki konuda sorular öne çıkmıştı. Özellikle bu havalimanları çok tartışılıyor. Ee, yani İGA'sından Zafer Havalimanı'na kadar. Yani çok iyi işleyenler de var, hiç işlemeyenler de var. Arada kendini döndürenler de var. Antalya Havalimanı gibi mesela acayip böyle başarılı hikayeler de var. Büyük paralarla satılan ama daha atıl projeler de var. Neden bu bu kadar tartışılıyor sizce? Bunun değerlendirmesinde bir sıkıntım var.
Ya öncelikle tabii aslında bu işbirliği dediğiniz e, KÖİ modeli özellikle havalimanlarında dünyanın her yerinde tercih ediliyor Cüneyt Bey. Yani e, aslına bakarsanız KÖİ modelinde en uygun yapılardan bir tanesi havalimanları. E, çünkü gelir kalemi biliyorsunuz yolculardan e, alınıyor. Yani yolcuların bilete ödedikleri paradan aslında her ülkede e, döviz bazlı. Hep biliyorsunuz diğer projelerde problem var. İşte neden biz dolar ödüyoruz, e, euro ödüyoruz, dövizle borçlanıyoruz, T L topluyoruz, kur farkı sorunları. Aslında havalimanlarında böyle bir problem yok. Havalimanlarında toplanan gelirler de aslında döviz cinsinden ve yatırımlar da döviz cinsinden. Havalimanı bu sebeple bu işbirliklerine çok uygun. Neden tartışılıyor? Ya bana sorarsanız aslında bir bilgi eksikliği de var. E, çok güzel söylediniz. Yani Antalya Havalimanı önemli bir proje. Yani galiba şu anda yirmi altıncı yılı özel sektörün işlettiği. Yani doksan yedide başladı Antalya Havalimanı. Sadece Antalya Havalimanı'nın havalimanı olarak bakmamak lazım. Mesela Antalya bölgesindeki turizmi de kalkındırma açısından son derece büyük etkileri oldu. Yani son, geçtiğimiz son yirmi yıl içerisinde. Neden? Çünkü o havalimanını işleten özel sektör dünyanın her yerinde havacılık fuarlarına katıldı. Yani havalimanına daha çok insanın gelmesini sağlamak için aslında bölge, bölge tanıtımı da yaptılar. Ee, mesela yani bir, bir, bir açıdan baktığınızda Akdeniz bölgesindeki kalkınmaya etkilerden bir tanesi Antalya Havalimanı'dır. İGA, e, evet İGA'da çok tartışılıyor. Özellikle kira konusunda biliyorsunuz çok gündeme geldi. Kiralar neden ertelendi? E, hatta
Evet, mesela bu soru, bu soru siyasetin de gündeminde. Normal şartlarda bir milyar dolar verilecekti ama pandemi nedeniyle üç yıl dört yıl ertelendiği söylendi bunun. Doğru mu bir defa bu?
bir, bir, bir milyar euro bir kere yıllık bir kira ödemesi var sürekli. Yani bu, bunu bir yere koymak lazım. Son derece önemli. Yani yirmi beş yılda toplam yirmi beş milyar euro aslında bu havalimanı devlet hazinesine katkı sağlıyor. Ee, elbette.
Peki veriliyor mu para?
Ee, ilk sene yani iki bin on dokuzda açıldığında e, hatırlarsınız Nisan ayında açılmıştı. İlk sekiz ay için o zaman pandemi de yok tabii. Pandeminin etkisini de görmemiştik. yirmi iki milyon euroluk bir katkı gelmişti ve bu yirmi iki milyon euro ödendi o sene. iki bin yirmi ile başlayan pandemi ve yirmi bir pandemi erteleme şöyle aslında, e, aslında bir askıya alınma durumu var. Fakat sadece kiranın askıya alınması değil, aynı zamanda garantinin de askıya alındığı bir süreç var. Ve orada şöyle bir karar alındı. E, pandeminin öncesindeki ulaşılan rakam, yani iki bin on dokuz otuz bir Aralık'ta ulaşılan rakama Ne zaman ulaşılırsa iki ay üst üste ulaşıldığında kira ödemesi devreye girecek. Fakat bu erteleme hiçbir surette iki bin yirmi üç otuz bir Aralık'ı geçemez. Yani tahminime göre şu anda ve aldığımız verilere göre de İGA'da bakıyoruz. E, dünyanın işte en çok kullanılan ikinci havalimanı malum e, biliyorsunuz. İşte bu rakamlara tahmin ediyorum iki bin yirmi üçün aralığından önce ulaşılacak. Yani kira ötelemesi e, iki bin yirmi üçün ortalarında tekrar normal haline dönecek. Yani üç dört yıllık
Peki yani, yani yirmi iki milyon euro nere, üç milyar euro nere? <laughs> Yani çok büyük bir fark yok mu arada sorması ayıp? Ya bu biraz kamu, kamuyu zarara uğratan bir şey değil mi ya bu paranın?
nasıl,
Hani üç milyar euro kamunun elinde olsa farklı bir, en azından faize koysanız daha yüksek git, yani getirisi çok. Bu mesela oradaki fark karşılanacak mı?
üç milyar euro üç milyar euro tam anlayamadım Cüneyt Bey. Hangisi? Neyi kastettiniz?
Yani yıllık bir milyar euro mu oluyor şu anda? üç yıl ertelenince kaç milyar euro oluyor?
Evet, yıllık aslında erteleme yok orada. Yani şöyle düşünün, e, garantiler de ödeniyor. Biliyorsunuz orada bir garanti meselesi de var. Yani e, o garantiler de erteleniyor. Aslında ne kamu bir para ödüyor, ne özel sektör oraya para ödüyor. Bu dönemde e, bu rakamlara ulaşıldığında, yani iki bin yirmi üçün ortalarına ulaşıldığında o bir milyar euro almaya devam edecek. Aslına bakarsanız şöyle bir zarar yok. Yani bu para tekrar alınacak. Yani vazgeçilmiş bir şey değil bu. Sadece kira ödemeye devam edecek. Vazgeçilmiş. Yani kamu alacağından vazgeçmiyor. Sadece pandemi döneminde veriler ortada. Koca bir havalimanı var. Bir kamu olarak bu havalimanının işletilmesine katkı sağlamak durumunda. Yani diğer tüm servislerde nasıl kamu bir teşvik uyguladıysa havalimanında da bu anlamda doğru işletilmesi için bir destek mekanizması. Yoksa vazgeçilen bir durum söz konusu değil. O döneme geldiğinde kiralar ödemeye devam edecek.
Şimdi tepki çeken bir diğer konu da garanti meselesi. Havalimanlarında, karayollarında işte geçiş için, yolcu için garanti veriliyor. Bu kimi havalimanında tutuyor? Mesela Antalya Havalimanı'nda tutuyor. Fakat mesela Zafer Havalimanı'na bakıyorsunuz. Büyük bir uçurum var. Veya kimi mesela şu da tartışılıyor. Ya insanlar geçmediği yolun parasını neden veriyor? Kullanmadığı havalimanının parasını neden veriyor? Bu garanti meselesine siz nasıl bakıyorsunuz?
En önemli tartışma bu aslında Cüneyt Bey. Zafer Havalimanı'nda daha önce hatırlıyorum bir programımızda da ele almıştınız Zafer Havalimanı. Şimdi öncelikle şu garanti meselesine bir tahmin gibi bakmamak lazım Cüneyt Bey. Yani garanti bir tahmin rakamı değil. Yani Zafer Havalimanı'ndan işte bir milyon insan geçer mi acaba diye bir tahminle verilmiş bir şey değil. Bu aslında bir finansal fizibilitenin sonucu çıktısı. Ya elimizde bir yapı var. Yani bir havalimanı var. Bunun yirmi beş yıllık işletmesi var. Bu süre içerisindeki yapımın finansal giderleri var. Bütün bu komisyonları, paraları hepsini topladığınızda ortaya bir bedel çıkıyor. Bu işletme süresi içerisinde de aldığınız yatırım parasını diyelim ki on yıl içerisinde geri ödüyorsunuz. Kamu olarak bu geriye ödeme dönemi içerisinde üstlenilmiş bir garanti var. Aslında garanti bir finansmanı kolaylaştırma, iki finansmanı daha maliyetini aşağı çekmek üzere uygulanan bir mekanizma. Yoksa bunların hiçbirisi yani otoyolları için Cüneyt Bey, yani garantilere bir tahmin deyip ya buradan böyle bir sapma olur mu dememek lazım. Şimdi Zafer Havalimanı çok enteresan, en çok tartışılan biliyorsunuz. Ya Zafer Havalimanı'na baktığınızda e, Önemli ölçüde Anadolu'da, Türkiye'de elli altı tane havalimanının e, Cüneyt Bey, dört tanesi haricinde hepsi zarar eder. Sadece Antalya, İstanbul, Dalaman ve İzmir havalimanları ticari anlamda karlıdır. Bunun haricindeki elli iki tane havalimanı zarar eder. Ama havalimanları zaten illa da kar etsin diye yapılmaz. Yani bunun başka bir takım e, devletler için güdüleri vardır. E, daha da ötesini söyleyeyim. Mesela Japonya'da yüzde kırk, Avrupa'da yüzde otuz beş, tüm dünyada yüzde altmış altı, tüm havalimanlarının yüzde altmışı zarardadır. Ancak bölgesel kalkınmaya, ülke kalkınmasına, uluslararası entegrasyona, e, oradaki istihdama birçok katkısı kamu açısından bu havalimanlarını yapmayı zorunlu kılar. E, aslında şöyle bir durum da var. Bu çok net, e, belki matematik size çok daha açık gösterecek. Mesela İGA'dan ve Hava, Antalya Havalimanı'ndan yaklaşık bir, bir buçuk milyar euro gelir elde ediyor. Devlet hava meydanları. Yani kamu iki havalimanını öyle bir miktarda imtiyaz veriyor ki bir buçuk milyar euro, yani yaklaşık bu yirmi altı yirmi yedi e, milyar T L yapar. Şimdi baktığınızda diğer havalimanları zaten böyledir. Yani elinizde kar eden havalimanlarını doğru işletip, doğru imtiyaz verip gelir elde eder ve diğerlerini sübvanse edersiniz. Yani bu aslında Zafer Havalimanı'na ödenen, Tokat Havalimanı'na ödenen, e, Zonguldak Havalimanı'na ödenen bu farkları İstanbul Havalimanı'nın getirdiği gelirle teşvik mekanizması gibi düşünebilirsiniz. Böylece aslında tüm ülke
Eyüp Bey, ama burada tartışılan şu. Yani mesela bu Zafer Havalimanı örneğinden yola çıkarsak, ya tamam zarar olur. Hani normal bir yolcu geçişi hesaplanır ve orada bir şey vardır ama bazı hesaplar bilerek mi çarpıtılıyor? Bilerek mi çok yüksek rakam gösteriliyor?
mümkün değil. Cüneyt,
Bunlar denetleniyor mu? Niye bunlara kimse ses çıkartmıyor? Asıl itiraz noktası bu.
Cüneyt Bey, mümkün değil. Yani böyle bir şey, çünkü bakın Zafer Havalimanı dahil olmak üzere tüm kamu özel işbirliği projenin neresi, neredeyse yüzde yüzünde uluslararası finansman var Cüneyt Bey. Yani yabancı bankalar var, kalkınma bankaları var. Sadece kamunun denetlediği bir mekanizma da yok. Yani bu mekanizma, bu denetim mekanizmasında bankalar kamudan daha öncelikli bir denetim yapıyorlar. Çünkü kendi olur mu?
Ama onların işine geliyor. Onlar zaten parasını alıyor. Bir şey demiyor ki adam.
Hayır, olur mu?
Ben bir milyon dedim, bir milyon geliyor. Devlet veriyor nasıl olsa yani. Verdiği sürece problem yok diyordur. Bir şey der mi ona? Sesiniz gitti. Eyüp Bey bir saniye. Bir sesiniz gitti. Bir saniye. Eyüp Bey'in sesi gitti. Bir sesini alalım. Bu soruyu önemliydi çünkü son sorumdu. Ee, aslında bu konuları hep böyle bir şey üzerinden konuşuyoruz. Bir bilenle konuşuyoruz şu anda. En azından bu sektörün bir temsilcisi. Yani şu anda bu konuyu da anlatmaya çalışıyorlar. Kamuyla işbirliği yapan pek çok e, firma var. Onlar da siyasetin tam ortasındalar. Ee, ve de oldu mu, siz hallettiniz mi Meltemciğim? Hallettiyseniz hemen üzerine soğutmadan, araya haber girmeden gelelim, konuşalım. Ee, yapalım. Gelmedi sesi diyor şu anda. Hay Allah. Tam da önemli yerde. Peki birazdan o zaman sesi geldiğinde siz bir daha söyleyin. Eyüp Bey'i bağlayalım bu soruya, hani bu kadar büyük farklara ne yapılır, garantiler ne olur, bunu konuşalım. RTÜK'ten yeni bir karar geldi. Deutsche Welle ve Amerika'nın Sesi'nin sesi kesildi. Yani Türkiye'de Bu iki devlet televizyonu, Almanya'nın ve Amerika'nın resmi devlet kanalları RTÜK'e lisans başvurusunda bulunmadılar ve de bu yüzden de RTÜK de dedi ki biz sizin lisanslarınızı iptal ediyoruz ve de yayınlarınızı karartıyoruz. İlginç bir ikilem var burada şimdi. Adamlar diyor ki ya biz RTÜK'ün şeyine girmeyiz. E niye biz özgür yayın yapıyoruz? RTÜK de diyor ki kardeşim diyor burası Dingo'nun ahırı mı diyor yani geliyorsun burada sen sen özgür yapıyorsun, o da özgür yapıyor. Bu ülkede çeşitli kanunlar var. Biz de bu kanunları uyguluyoruz. Sen de bu kanunlara eğer burada yayın yapacaksan uymak zorundasın diyor. Şimdi biz RTÜK'ü eleştiriyoruz. Değil mi? Ben de eleştiriyorum. Ebu Bekir Bey'in kılıcı diye bir şey icat ettik yani artık. Literatüre soktuk yani. Fakat burada şöyle de bir durum var şimdi. Ülkelerinde yani buna itiraz edebilirsin ama bunu bir meydan okumasına döndürüp ben kardeşim özgür yayın yapıyorum. Bunu e, buna da uymuyorum. Sen benden buraya temsilci atamamı istiyorsun. Atamıyorum dediğin zaman Türk devleti de bunu durduruyor. O zaman diyor ki sen bizim kanunlarımıza uymuyorsan yayın yapamazsın. Zaten bakıyorum çok fazla şey yok yani. Şu anda pek bir şey farklı yerlerden ses çıkmıyor. Ama ilginç de bir tartışma. Siz, siz olsanız ne yapsın, ne yaparsınız? Tabii asıl absürtlük şuradan başlıyor. Abicim Deutsche Welle her yerde yayın yapar. Voice of America her yerde yayın yapar. Yapıyordu da. Ne oldu da bunlar bir anda bu kadar popüler oldular? Ne olduğunu ben size anlatayım. Çünkü Türkiye'de ana akım medya çöktü. Ne oldu da şu anda Cuma günü öğle sıcağında bak bu kadar insan oturuyor canlı yayında bu yayını izliyor. Çünkü izleyecek başka bir şey yok. Bakıyorsun sağda solda televizyon kanallarını açıyorsun. Hep her yerde aynı altı tane adam konuşuyorlar. Bağırıyorlar birbirlerine, konuşuyorlar. Her şeyi de onlar biliyorlar. E böyle olunca da dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir absürtlük oldu. Dünyanın farklı devlet televizyonları, Çin'in sesi, Rusya'nın sesi, Amerika'nın sesi, Almanya'nın sesi, Fransa'nın sesi, İtalya'nın sesi Türkiye'de kaliteli gazetecileri bünyelerini almaya başladılar. Niye? Çünkü bu gazetecileri barındırmadılar, attılar yeni gelen ana akım medya. Ve bunlar da işsiz kaldı. Taş mı yiyecekler, bir yere girecekler. Bak biz kendi işimizde kurduk. Bir düzen kurduk yani biz. Biz bunların hiçbiriyle bir alakamız yok. Hiçbir. Ne bir tane büyükelçilikten para alıyoruz, ne ne ödüğü belirsiz bir C I A fonundan para alıyoruz. Hiçbir yerden şey yapmıyoruz. Sadece sen, ben, Kenan, bir de bardak. <laughs> Bir de gömlek, böyle gidiyoruz yani. Açık, şeffaf. Şimdi ama o kadar bir absürt bir şey oldu ki bir anda Türkiye'de bunların yaptığı haberler daha çok konuşulmaya başlandı. Niye? Çünkü iyi gazeteciler burada çalışmaya başladı. E ne oldu? Devlet de homurdanmaya başladı. Düne kadar o, o şey iş adamına vergi kesiyordu. Bu iş adamını korkutuyordu. Bu iş adamının bilmem ne şeyine mali müşavir yolluyordu. Bir şekilde sopayla döve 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 ele geçirdi. Ya da el değiştirdi. Ya da bilmem ne oldu. E şimdi bunlar karşında Rus devleti var. Değil mi? Rusya'nın sesi var abi. Şimdi bakıyorsun sen zannediyorsun ya zannetmiyorsun yani. Muhalif gazeteci. Nerede çalışıyorsun? İşte I C bilmem ne. Onun açılımı ne? Çin'in sesi. <laughs> Pardon. Sen abi çok şey, nerede çalışıyorsun sen? Amerika'nın sesi. Yani baktığın zaman ya bunlar gerçekten devletlerin finanse ettiği e, televizyon kanalları. Ve böyle televizyon kanalları derken yayın organları. Ve hepsi ne yazık ki B B C kadar özerk ve özgür değil. Aralarında en az onun ona yaklaşan e, şeyler var, e, kanallar var. Ama hepsi de ya, ya bir Rusya'nın sesi de ne kadar demokrat bir kanal diyemeyiz herhalde. Ya bu Çin'in sesi de çok demokrat. Çin, Çin gibi düşünmeyin dediğimiz bir kanal değil baktığınız zaman. Ee, ve de şimdi bu absürtlüğün vardığı nokta, şimdi diyorlar ki RTÜK diyor ki Deutsche Welle, Amerika'nın sesi, sen buraya bir şey ata, ben sana yarın bir gün bir şey dediğim zaman sen cevap vereceksin. O diyor ki atamıyorum, ben seni takmıyorum. O zaman da diyor ki Türkiye, o zaman kusura bakma bizde böyle bir yasamız var. İşte bak Twitter atadı, Netflix atadı, bilmem ne atadı, sen atamazsan olamaz. Şimdi Deutsche Welle şey yapmış, diyor ki yaptığımız kapsamlı yazışmalarda ve ayrıca Medya Denetleme Kurumu Başkanı'yla yaptığımız kişisel görüşmelerde Almanya'nın sesinin neden böyle bir lisans için başvuruda bulunamayacağını açıklamıştık. Örneğin Türkiye'de lisanslı medya RTÜK'ün uygunsuz olarak değerlendirdiği çevrim içeriği silmekle yükümlü. Bu durum bağımsız bir medya kuruluşu için kabul edilemez. Almanya'nın sesi şimdi uygulanan erişim engeline karşı yasal yollara başvuracak. <laughs> Ya gülüyorum ama şuna gülüyorum. La oğlum bizim suçumuz ne o zaman <laughs> yani? Biz niye ya, biz Türkiye vatandaşıyız. Yani o diyor ki sakıncalı bir şey sileceksin diyor ki ben bağımsız bir medya kurumuyum. Öyle mi? Sizi kim finanse ediyor? Almanya hükümeti. Hmm, bayağı bağımsız bir hükümet <laughs> kurumsunuz siz. Yanlış anlamayın. Güzel haberler yapıyorlar. Bak değerli meslektaşlarım var. Onlar üzerine alınmasın ama olayın genel tabloya baktığınız zaman çok absürt bir durumu var yani. Hani bunun altını çizmeye çalışıyorum. Eyüp Bey gelmiş. Eyüp Bey son soru havada kalmasın. Onu sorayım, öyle bitirelim istedim.
Kusura bakmayın, evet.
Biraz önce şurada kalmıştı söyleşimiz. Ben demiştim ki ya tamam işte kar eden havalimanları kar etmeyenleri finanse ediyor ama bazılarında o kadar yüksek rakamlar koyulmuş ki bankalar buna razı. Alan memnun, veren memnun. Kamu veriyor nasıl olsa. Ama burada bir kamu zararı var. Yani o kamunun parasını da bizden çıkıyor. Burada bir hata yok mu? Niye burada bir düzeltme yapılmıyor diye sordum. Bu garantilerin yani bir sonradan bir bakması mümkün değil mi? Burada bir hatalı bir şey alınmış. Bunu düzeltelim mümkün değil mi? Ya da mesela Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki biz bu garantilerin hepsini kaldıracağız diyor. Bu mümkün mü? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ilk, ilk bölümle ilgili iki tane sorunuz var. Bunlardan bir tanesi garantiler gerçekten çok sapıyor ve bankalar bundan mutlu mu diyorsunuz? Ki bankalar özellikle köy projelerinin başarısız olmasından mutlu olmazlar. Tam tersi Cüneyt Bey. Bu projelerin yüzde yüz başarılı olmasını isterler ki en uygun zamanda ve bir problem yaşamadan ödedikleri paraları, yani verdikleri kredileri geri almak isterler. Yani bunu devlet ödesin, özel sektör ödesin, ne olursa olsun e, banka bundan mutlu olmaz. Zira zaten yapılan garantiler Cüneyt Bey, yapım, işletme, finansman giderleri ve yirmi beş yılı baktığınızda bunları karşılamaz. Yani bakın mesela Zafer Havalimanı çok güzel. E, toplamda yüz altmış beş milyon euro bir garanti var. yirmi beş yıl Yatırım artı tüm finansman giderleri ve işletme giderleri. Toplam yüz altmış beş milyon euroluk bir para ödemesi gerekiyor kamunun. Ama baktığınızda bütün bunları topladığınızda zaten yüz altmış beşin üzerinde bir meblağ çıkıyor. Yani garantiler bunların ötesinde değil. Bu birincisi. İkincisi, kamu zararı yok mu dediniz. Ee, hemen gelelim mesela Zafer Havalimanı'nda aslında kamu şunu biliyor. Zafer Havalimanı için. Bu projeyi e, para ödemeden bir yatırımını yaptırıp sonra işletme döneminde taksitle yirmi beş yıla yayılmış bir ödeme yapıyor. E, aslında Zafer Havalimanı'nın e, böldüğünüzde yirmi beş yıl özellikle yapımı dört milyon euro. İşletmeleri kamu için dört milyon euro, sekiz milyon euroluk bir ay, yıllık gideri var. E, baktığınızda bugün ödediğiniz garantilere baktığınızda kamunun ödemesi sekiz milyonun çok altında. Yani matematikte de zarar yok. Aslında felsefesinde de zarar yok. Mesela Amsterdam Havalimanı son üç yıl içerisinde yüzde yirmi altı e, dış hat uçuşlarını azalttı. Yani bu aslında hub olma özelliğini kaybedecek durumda. İstanbul Havalimanı hub olsun istiyoruz. Hani en büyük hayalimiz bu ya. İstanbul bir e, geçiş merkezi olsun. Peki Anadolu'daki bu havalimanları olmadığında e, bu hub'ı biz nasıl destekleyeceğiz? Yani Anadolu'daki insanlar gelip İstanbul'dan uçmazlarsa, yani Afyon'daki, Uşak'taki, Isparta'daki, e, Tokat'taki e, uçmadığında İstanbul'u biz nasıl hava e, yapacağız? O yüzden baktığınızda genel büyük bir resme baka, bakılır. Özellikle sivil havacılık için söylüyorum. E, ve havacılık gerçekten köy için çok uygundur. Mesela en güzel örneği hemen yanımızda Ürdün'de Queen Alia Havalimanı. iki bin yedi yılında yapıldı köy ile ve altı sene gibi bir süreçte iki milyondan sekiz milyonluk bir e, yolcu kapasitesine ulaştı. E, yani belki ileride çok daha konuşuruz Zafer Havalimanı Cüneyt Bey ama bir virgül koyayım. Yani Zafer Havalimanı da o bölge açısından doğru yatırımlarla desteklense e, Zafer Havalimanı'nda kullanıcı sayıları belki garantiye bakın ulaşmayacak. Ama garanti tahmin gibi görmeyelim. Zafer Havalimanı da gayet makul, kabul edilebilir bir düzeyde yolcu sayısına ulaşacak havalimanlarımızdan bir tanesi ola-, e, olabilir. E, çok fazla uzatmadan ikinci bölümdeki sorunuzu da hemen kısaca söyleyeyim. E, garantileri reddedebilir miyiz? E, Cüneyt Bey, böyle bir şey mümkün değil ama ben zaten Kemal Bey'in, Kılıçdaroğlu'nun bu söylemlerinin e, uygulamada böyle olacağını da düşünmüyorum. Çünkü KÖİ modeli gerçekten proje geliştirmek için önemli bir enstrüman. Yani şimdi bakın on iki Haziran'da yerel yönetimlerin KÖİ modelini yapması önündeki engeller de kalktı. Yani yasal olarak bunlar da açıldı. E, bakın çok kısa zamanda biz yerel düzeyde e, başkaca e, KÖİ projelerinde daha küçük çapta projeleri de göreceğiz. Sayısının da artacağını düşünüyorum. Yani bir akademisyen olarak da bunu böyle olduğunu düşünüyorum. İnşallah seneye de görürüz. Bakın iki bin yirmi üç sonunda KÖİ e, projenin sayısının bugünkünden çok daha fazla olacağını da e, ben şimdiden iddia edebilirim size.
Şimdi biraz önce Zafer Havalimanı ile ilgili dediniz. Ben Evrensel'e yani bir, hemen bir hızla baktım çünkü tam olarak aklımda öyle kalmamıştı. Mesela Evrensel'in bundan bir, bir zaman önce yaptığı bir şey var. O da Deniz Yavuz Yılmaz'a şey yapıyor. Diyor ki garanti edilen yolcu sayısı iki yüz on dokuz bin altı yüz yirmi iki, gerçekleşen yolcu sayısı iki bin beş yüz seksen sekiz. Yani yüzde doksan sekiz bir sapma payı var.
Şirkete ödenen para da yıllık sanırım bir milyon yüz elli üç bin euro. O zaman yirmi beş milyon ediyor. yirmi beş milyondan daha fazla ediyor hatta. Yani yirmi yedi milyon falan ediyor. Ben mi yanılıyorum?
Ee, ödenen, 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 ödenen yanlış oradaki rakam. Çünkü bu yatırım zaten Zafer Havalimanı'nın yatırımı elli milyon euro Cüneyt Bey. Toplamda yüz altmış beş milyon euroya giden elli milyon euroluk ana yatırım artı yirmi beş yıllık tüm işletme ve tüm finansal giderler dahil olarak. Ama eğer finansal açıdan da karşılaştıracaksak mesela Tokat Havalimanı daha bir buçuk ay önce açıldı. Mesela kamunun kendi yaptığı bir havalimanı elli milyon euronun çok ötesinde mal oldu ve ikisini karşı karşıya koyduğunuzda Zafer Havalimanı'nın sahip olduğu yetkinlikler de mesela işte kategori iki demek işte sisli havada uçakların inebilecek kabiliyeti demek. Mesela Zafer Havalimanı buna sahipken Tokat Havalimanı buna sahip değil. E, yani kamu illa da yaptığında özel sektöre finanse ettirdiğinden daha ucuza yapacak diye de bir gerçek yok. Hani bu rakamları da çok net ortaya koyabiliriz. Ama şu var ki e, havalimanları KÖİ modeli için son derece uygundur. Garantiler bir tahmin değildir, bir finansal tablonun eseridir. Garantiyi kamu olarak başında uygulayabildiğinizde, bu yetkinliği ortaya koyduğunuzda ise toplam yatırımın maliyetlerini azaltma gibi bir enstrümanı da elinize geçirmiş olursunuz. Yani e, faizlerini düşürürsünüz, e, kamu işin içinde olduğu için daha büyük bir güvenli uluslararası yatırımcı çekebilirsiniz. Kalkınma bankalarını buna dahil edebilirsiniz ki e, Zafer Havalimanı'nda bunları, bunların hepsinin olduğunu görüyoruz.
Evet.
Ve diğer tüm köylerde de var aslında. Önümüzdeki dönemde de Cüneyt Bey e, daha fazla gelecek diye düşünüyorum.
Peki. Şimdi diğer önümüzdeki günlerde de bu konuşmaya devam edelim isterseniz. Çünkü bu çok tartışmalı bir konu. Ben de size direkt hem bu izleyici, izleyicilerimizden gelen soruları soruyorum hem de kamuoyunun merak ettiği soruları direkt sormak e, iyi oluyor. Siz de bunu e, gayet içten bir şekilde cevaplıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun yayına katıldığınız için Eyüp Bey. İyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.